Sevgili dostlar şu anda Tayvan'dayım. Tayvan demek teknolojinin merkezi demek, Tayvan demek donanım demek, bilgisayar demek. Çünkü aklınıza gelen bilgisayar ve bilgisayar donanımları yapan pek çok firmanın ana merkezi burası. Çoğu Tayvanlı. Asus, MSI, Gigabyte, Acer. Aklınıza gelen pek çok firmanın merkezi burada ve Gigabyte Computex 2025'te gerçekten acayip şeyler gösteriyor. Onlardan birisi de X870E Aorus Master X3D Ice. İnanılmaz uzun bir ismi var ama çok da güzel özellikleri var. Özellikle hayat kurtaran fonksiyonlar bence çok önemli. Çünkü bakın bu anakartta sıra dışı özellikler var buraya bir ekran koymuşlar. Pek çok parametreyi takip edebiliyorsunuz. SSD kapağını çıkardığınız zaman burada artık hareketli bir pet var. Hem SSD'nin termal verimini arttırıyor hem de SSD'nin daha stabil kalmasını sağlıyor. Aynı zamanda artık firmware'in içerisinde bir yapay zeka modu var. Yani büyük bir ROM kullanmışlar ve bu yapay zeka moduyla örneğin AMD'nin yenisi X3 işlemcinin overclock yapmak isterseniz profil ihtiyacınız kalmıyor. Yapay zeka sizin için overclock değerlerini analiz ederek doğru, dengeli ve stabil performans artışını yakalamanıza olanak tanıyabiliyor. Ama bence en ilginç özelliği şu. Bu anakartla bakın bağlantı portlarımızda çok zengin bir anakart ama bu anakartta artık Wi-Fi sürücüsü yani sizi internete bağlayacak olan sürücü anakartın firmware'ine gömülü olarak geliyor. Yani Windows kurarken ya internete bağlanamıyorum, wi fim -Fi çalışmıyor. Nasıl yapacağım? sürücü bulabilir miyim bir dertler taşımanıza gerek yok çünkü Perform içerisindeki sürücü yardımıyla bu anakart sizi temel kurulum zahmetlerinden kurtaracak Hayat kolaylaştırıp zaman kazandıracak tasarım olarak beyaz yapısı itibariyle çok görkemli görünüyor ağır büyük ve premium anakart olduğunu zaten her noktasından anlayabiliyorsunuz AMD tabanlı X870E chipset'ini kullanıyor ve eğer yeni yüksek performanslı bir oyun bilgisayarı toplamayı düşünüyorsanız 9800 X3D ya da 9950 x gibi AMD'nin fantastik işlemcilerinden birini almayı planlıyorsanız eğer Aorus X3D Ice modeli gerçekten beni çok heyecanlandıran bir kart oldu. Takip edin derim. Takip edin demiş de lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı takip etmeyi unutmayın çünkü sizlerin desteğiyle buralara gelip bunları ekranlarınıza getirebiliyorum. Dolayısıyla vereceğiniz destek çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Gigabyte'dan videolarda devam edecek.